Arkadaşlar bugün sizlerle ve kuzenimle beraber taş yiyoruz. Sokakta bulduğumuz taş. İçine çikolata koyduk bir de. Hadi yiyek. Ne lan?
Başlayacağız.
Vallahi çok iyi tadı.
Arkadaşlar bana bir küçük geldi biliyorsunuz.
Evet zaten küçücük şu kadar şey.
Bir de bu beyaz geldi. Beyaz nasıl? Acaba?
Oğlum beyaz iyi iyi. Hepsinin tadı aynı.
Hepsi, hepsi çikolatalı.
Evet çikolata koyduk.
Birazcık çok çikolata koymuşlar.
Hı hı. Top keke bandırdım ya ondan.
Oğlum ben ben azıcık bandırıyorum sen çok bandırırsın.
Hı hı. Bu ne lan? Şarj uyarısı geldi.
Oh, ben böyle ayaklarımı uzatırım bu gece böyle yatarım.
Arkadaşlar fakiriz ya. Bakın televizyon tüplü değil. Ama yine de ucuz bu mal bunlar. Yani. Şimdi burayı kapatıp çeksem en iyisi bu zaten. Bakın. Rır çelik.
Vurun çelik mi?
Aslında bir çelik ya.
Ay.
Bir de adını sansürlüyorum bilerek. Sonra belki reklam derler.
Ama reklam değil.
Reklam değil. Taş yiyor zaten. Bir de seç aldı. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Böyle.
Bu gerçek taş değil. Seçal'dan aldık. Yani bildiğin çakıl taşı. Hem de yenilebilir.
Akıl saç ne sen?
Eskiden ben böyle annemden 50 kuruş isterdim. Böyle makineye katardım, çevirirdim. Bunun gelmesini beklerdim.
Evet arkadaşlar çok küçük ya.
Harbi iki dakika, iki dakika bekliyorsun sana taşları veriyor. O kadar yani Konya'da. Ama bu durum düzeltildi ve makineleri çekerek düzeltildi.
Arkadaşlar burası hangi ülke biliyor musunuz?
Hadi bir Ha?
Urfa. Burası Urfa. Buradan çıkış yok.
Ya önceden belliydi ya. Önceden zaten Urfa spor maçına gittik oradan biliyor takipçilerim. Kerem.
Arkadaşlar bir yanda
Diyecek bir şey kaldı mı ya o diyecek.
yok.
Bir de arkadaşlar her kapanışta nerede o bayrak?
Kukuli.
Düt düt yardım edin. Bulamıyorum. Google istiyor, izliyor kardeş. Burada. Eskiden biz cips yemiştik acılı. Merhaba de.
Ayak. Ay.
Ne ayak ya? Zaten ayak veriyor sürekli. Cumbur hoppa.
Soklu soklu.
Bir şey olmadı. Yatak ya ondan. Yatak abi.
Arkadaşlar böyle koyuyorum.
Aa bırak la. Yatak abi nasıl sen? İyiyim sen nasılsın?
İyi.
Ben de iyiyim. E o zaman neden böylesin? Ee, zor. <laughs> Ya, ay.
Arkadaşlar burada zıplıyorum bakın.
Ben daha uçarım. Bakın. Aba, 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 aba.
Arkadaşlar ben de daha iyi zıplıyorum.
Video taş yeme videosuydu. Şimdi zıplama videosu.
Taşımız.
Ne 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 Zıpla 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 ve hop.
Arkadaşlar beni izleyin. Şaka be şaka be. Ben de düş. Arkadaşlar ben hala zıplayacağım. Ben bir akıl fikir yok.
Aa!
Arkadaşlar benim akıl fikrim yok. Beni böyle bir çocuk öğrettiler. Arkadaşlar atlıyorsa atlasın ben karışmıyorum.
Zıpla zıpla.
Mahmut abi.
Mahmut abi deme la.
Mehmet Ali.
Ne oldu?
<laughs> Kırmızı şortlu. <laughs> Arkadaşlar bende yorulmak yok.
Evet, çok yorulduğumuzda videoyu kapatacağız.
Ben çok yoruldum. Yoruldum. Ama çabuk kapı zıplamaktan öldüm.
Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Hadi görüşürüz.
Herkese görüşmek üzere ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz. Ben ben kaçar, video biter. Jo babu. Oba abone olmayı unutmayın. Oba baba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Kapanış özel video. Ba ba ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Hadi altı dakika oldu. Hadi görüşürüz. Hop.
Arkadaşlar iyi akşamlar.